Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zihinden toplama ve çıkarma işlemleri ile ilgili kısa bir video yapacağız arkadaşlar. Bu işlemlerin nasıl yapıldığını kısaca hemen anlatalım. Arkadaşlar, gündelik hayatta işlerimizi kolaylaştırmak, hesaplarım, hesaplamalarımızı hızlı hale getirmek için zihinden işlemler yapmak zorundayız. Ve bunları bazı yöntemler kullanarak pratik bir şekilde yapabiliriz. Toplama işlemini ve çıkarma işlemini kullanacağımız bu yöntemler sırasıyla şöyle arkadaşlar. Mesela örneğimiz üzerinde ele alarak anlatayım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kırk bir ve yirmi yedi sayılarını zihinden toplarken arkadaşlar şöyle bir yöntem geliştirebiliriz. kırk biri kırk artı bir şeklinde, yirmiyi de yirmi yediyi de yirmi artı yedi şeklinde ayırabiliriz. Önce onlukları yani arkadaşlar kırk ve yirmiyi topluyoruz altmış. Sonra birlikleri yedi ve biri topluyoruz arkadaşlar sekiz. Sonra bu ikisini topluyoruz arkadaşlar altmış sekiz cevabını buluyoruz. Yani bu yönteme onluklara ve birliklere ayırma yöntemi deniyor arkadaşlar. İsterseniz biz de bir örnek hemen yazalım isterseniz. Mesela yirmi üç artı kırk beş işlemini onluklara ve birliklere ayırma yöntemiyle yapalım. Arkadaşlar yirminin içindeki onluk yirmi. kırkın içindekini onluklarına ayırdığımızda kırk şeklinde ifade ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada üç tane birlik, burada da beş tane birliğimiz var. Önce onlukları topluyoruz arkadaşlar. altmış yapıyor. Daha sonra birlikleri topluyoruz arkadaşlar. sekiz yapıyor. Bulduğumuz sonuçlarda birbiriyle toplayarak altmış sekiz, burada pardon arkadaşlar, altmış sekiz cevabını bulmuş oluyoruz. Bu yönteme onluklara ve birliklere ayırma yöntemi deniliyor arkadaşlar. Bir tane daha yapalım isterseniz. Şöyle temizleyelim şurayı, yeniden başka bir örnek yazalım hemen. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela yetmiş üç artı kırk iki işlemini onluklara ve birliklere ayırma yöntemi. Burada yetmiş diyoruz arkadaşlar. Aşağı üç diyoruz. kırkın içindeki onluklar dediğimiz dört tane onluk var. kırk oluyor. iki tane de birliğimiz var. Önce onlukları topluyoruz arkadaşlar. yedi dört tane yapacaktır. on bir yani yüz on. Sonra birlikleri topladığımızda arkadaşlar beş yapıyor. Bulduğumuz onluk sonuçları da topladığımızda yüz on beş cevabını elde ediyoruz. Bunu tabii ki biz ne yapacağız? Zihnimizden yapacağız arkadaşlar. Buna onluklara ve birliklere ayırma yöntemi deniyor. Bu bir yöntem. Günlük hayatta en çok kullanılan yöntemlerden birisi de budur arkadaşlar. Peki bu yöntem çıkarmada nasıl uygulanır? Arkadaşlar öncelikle çıkarmada bunun nasıl uygulandığını şöyle görelim. yetmiş dokuz ve otuz beş sayılarını birbirinden çıkarırken arkadaşlar yetmiş dokuz yerine arkadaşlar yetmiş artı dokuz yazıyoruz. otuz beş yerine de otuz artı beş yazıyoruz. Önce onlukları birbirinden çıkarıyoruz arkadaşlar kırk. Sonra birlikleri birbirinden çıkarıyoruz dört. Ve çıkardıklarımızı topluyoruz arkadaşlar. Bu önemli, bakın çıkarmıyoruz birbirinden. Çıkardıklarımızı birbirinden topluyoruz hemen.
Hemen biz de bir örnek yapalım arkadaşlar. Yukarıdakine benzer. Bu yöntemde arkadaşlar mesela seksen, şöyle kalem, bir dakika arkadaşlar kalemi alalım. seksen dokuz eksi elli üç işlemini yukarıdaki yöntemle, yani onluklarına ve birliklerine ayırarak yapalım. seksen dokuz yerine arkadaşlar seksen artı dokuz şeklinde düşünüyoruz. elli üç ise elli artı üç şeklinde düşünüyoruz. Ve daha sonra bunları birbirinden çıkartıyoruz. Tabi bu zihnimizden elliden, burada bakın arkadaşlar elliden seksenden elliyi çıkarmak demek sekizden beş çıkarmak gibi düşüneceksiniz. otuz. dokuzdan üç çıkarsa ne kalır? altı kalır. Daha sonra bu bulduklarımızı arkadaşlar ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yani bu işlemin sonucu otuz altı olarak bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde yapılabilir. Örneklerimizi artırabiliriz veya yani burada çoğaltabiliriz ama daha fazla uzatmayalım. Bir sonraki örneğimize, yani bir sonraki yöntemimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki yöntemimizde şöyle bir dakika arkadaşlar. Şu arkadaşlar üzerine sayma denilen bir yöntem. Nasıl diyeceksiniz? Arkadaşlar mesela altmış üç ve kırk iki sayılarını yazarken sayılardan küçük olanı onluklara ayırarak yazıyoruz arkadaşlar. kırk iki yerine bakın arkadaşlar on artı on artı on artı iki şeklinde yazıyoruz. Ve altmış üçün üzerine arkadaşlar onar onar sayıyoruz. altmış üç bakın ekliyoruz yetmiş üç. yetmiş üçün üzerine on ekliyoruz seksen üç. seksen üçün üzerine on ekliyoruz doksan üç. doksan üçün üzerine on ekliyoruz yüz üç. Sonra kalan ikiyi de arkadaşlar yüz üçün üzerine ekleyerek cevabı buluyoruz. Hadi biz de bir tane örnek yapalım. Şöyle yazalım arkadaşlar biz de bir örnek. Mesela yirmi yedi sayısı ile arkadaşlar kırk iki sayısını toplayalım. Arkadaşlar burada parçalanması gereken genellikle küçük olmasıdır. Çünkü küçük olanı parçalarsak işimiz daha kolay olacaktır. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? yirmi yedi yerine ne yazacağız şimdi? yirmi yedi yerine yirmi yedi yerine arkadaşlar on artı on artı yedi şeklinde düşüneceğiz yirmi yediyi. Ve kırk ikinin üzerine arkadaşlar onar onar ekleyeceğiz. Artı on ekledik kırk iki arkadaşlar. kırk ikiye ne oldu? elli iki. elli ikinin üzerine tekrar arkadaşlar on ekliyoruz. altmış iki ve ne kaldı arkadaşlar? yedi kaldı. altmış ikinin üzerine de ne yapıyoruz arkadaşlar? altmış ikinin üzerine yedi ekleyerek işlemin sonucunu altmış dokuz olarak buluyoruz. Yöntemimiz bu arkadaşlar. Bir tane daha yapalım isterseniz. Hemen silelim. Bu örneğimizi şöyle altına bir başka örnek daha yapalım. Bu şekilde yine çalışan bir örnek daha yapalım. Şimdi hemen örneğimizi yazalım arkadaşlar. Mesela kırk sekiz artı yirmi beş. İşlemini yukarıdaki gibi yapacağız. Burada yine arkadaşlar parçalayacağımız, üzerine sayacağımız şeyi kırk sekizin üzerine saymak daha kolaydır. Çünkü burada daha az onluk var. yirmi beşi yine nasıl düşüneceğiz arkadaşlar? on artı on artı beş şeklinde düşüneceğiz. kırk sekizin üzerine arkadaşlar onar onar sayacağız. kırk sekizin üzerine on eklediğimizde elli sekiz. elli sekizin üzerine tekrar onu ekliyoruz arkadaşlar. Onar onar sayarak gidiyoruz yani. altmış sekiz. Geriye ne kaldı arkadaşlar? beş kaldı. altmış sekizin üzerine de beş ekleyerek işlemin sonucunu buluyoruz arkadaşlar. yetmiş üç. Bu şekilde bu soru çözülüyor. Bu yöntemi çıkarma işlemini nasıl uygularsak arkadaşlar şöyle uyguluyoruz. Önce örneğimizi inceleyelim, sonra biz de örneklerimizi yapalım. Baktığımızda arkadaşlar elli yedi sayısından yirmi dört sayısını çıkarken yirmi, yirmi dördü onluklarına ayırıyoruz ve bu sefer geri geri sayıyoruz arkadaşlar. Bakın geri geri. Burada iki tane onluk olduğu için arkadaşlar elli yediden geriye doğru onar onar sayıyoruz. İşte kırk yedi, elli, otuz yedi ve kalan yirmi dördü de bulduğumuz sonuçtan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın elli yediden on çıkardık, on geri saydık. kırk yediden tekrar on çıkardık, yani on geri saydık. Ve en son bulduğumuz on çıkardığımız otuz yediden de ise arkadaşlar şuradaki dördümüzü çıkararak sonucu bulduk. Geri sayıyoruz arkadaşlar. Hemen biz de bir örnek yazalım. Mesela şöyle bir örnek olsun arkadaşlar. kırk sekiz eksi on dokuz, pardon arkadaşlar şöyle bir dakika. on dokuz demeyelim de arkadaşlar bunu on beş diyelim. Şimdi şöyle çözelim. on beş olsun. Burada arkadaşlar kırk sekiz ve on beş ifadelerinden, hatta sayıları isterseniz büyütebiliriz. İsterseniz ikisini de büyütelim. Büyük sayılar olsun. Hani hep küçük sayılar yazıyoruz. yetmiş sekizden arkadaşlar otuz dördü çıkaralım. Geri sayma yönteminde otuz dördü parçalayacağımızı görüyoruz. Çünkü küçük olan geri saymak daha kolaydır. otuz dördü arkadaşlar ne yapacağız? on artı on artı on ve artı dört şeklinde parçalarız. Peki onar onar geri üç defa sayacağız. Yani yetmiş sekiz ifadesinden arkadaşlar yetmiş sekizden üç defa on çıkarmak gibi düşüneceksiniz. altmış sekiz kalır. altmış sekizden tekrar arkadaşlar on çıkaracaksınız. elli sekiz. elli sekizden tekrar on çıkaracağız arkadaşlar. kırk sekiz ve kalan dördü de kırk sekizden çıkaracağız arkadaşlar. kırk sekizden de dördü çıkardığımızda zihnimizde kırk dört cevabını bulmuş olacağız arkadaşlar. Bu yöntem de bu şekilde uygulanıyor. Geriye onar onar sayıyoruz. Kalanı da çıkartıyoruz arkadaşlar, artanı da. Peki son yöntemimiz arkadaşlar. Üçüncü yolumuz ise birler basamağını sıfıra tamamlayarak toplama ve çıkarma işlemi. Peki bu nasıl bir yöntem diyeceksiniz arkadaşlar? Şöyle. altmış iki sayısıyla otuz dokuz sayılarını toplamak için arkadaşlar kolay bir yöntem. altmış iki sayısından bir eksilterek arkadaşlar bunun üzerine bir ekleyeceğiz. Ve bunu kırk yapacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. altmış iki say-, altmış iki altmış bire düşerken diğeri ne olacak? kırk. Bu sayede bunun sonu sıfır olduğu için arkadaşlar toplama işlemi daha kolay hale gelecek. Yani altmış bir ile kırkı topladığımızda yüz bir cevabını bulmak ko-, daha kolay olacaktır arkadaşlar. Şimdi biz de kendi örneğimizi yazalım. yirmi yedi ile arkadaşlar otuz beş sayılarını toplayalım. Burada arkadaşlar hangisi bütüne, yani sıfıra burayı tamamlamak daha kolay olduğu için buraya eklemekte fayda var. otuz beşin arkadaşlar parçalıyoruz. Buradan bir tane üç alıyoruz arkadaşlar. otuz beşi üç azaltıyoruz. otuz iki oluyor. Şimdi bu üçü yirmi yedinin üzerine ekliyoruz arkadaşlar.
Ve sayımız ne oldu arkadaşlar? otuz oldu. E diğeri neydi arkadaşlar? otuz iki idi. Şimdi otuz ile otuz ikiyi topluyoruz ve işlemi zihinden yaptığımızda bu ne oluyor arkadaşlar? altmış iki cevabını bulmuş oluyoruz. Bu şekilde yapmaya günlük hayatta en çok kullanılan yöntemlerden biridir. Sonunu sıfır yaparak ya da bütüne tamamlamak diyebiliriz. Mesela bir tane daha örnek isterseniz bununla ilgili yapalım. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Daha çok arkadaşlar genelde şöyle yapılır. Hani şöyle örnek verelim. Dek, e, geldiğinde on üç artı mesela yirmi yedi sayılarını toplarken hemen şunu şunun üzerine ekleriz arkadaşlar. Burada siz bu üçü eklediğinizde bakın on artı üç şeklinde ayırırız. Ve bu üç buraya yirmi yedinin üzerine eklendiğinde arkadaşlar bakın yirmi yedi artı üç dediğimizde sayı otuza dönüşür. Burada ise ne kalır arkadaşlar? on kalır. on ile artık neyi toplayacaksınız? otuzu toplayacaksınız ve kırk cevabını direkt olarak bulmuş olacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde örneklerimizi artırabiliriz. Şimdi sağdaki örneğimize gelelim. Bu yöntemi çıkarmada nasıl uygulayacağız arkadaşlar? Çıkarmada bunu kolay yapabilmek için basamakların birini sıfır yapmakta fayda var. Bunu yaparken de arkadaşlar e, mesela otuz sekizi kırka tamamlamak daha kolaydır. yetmiş üçü seksene tamamlamak daha zor olduğundan dolayı, daha büyük sayı gerektirdiğinden dolayı otuz sekizi kırka tamamlarız arkadaşlar. otuz sekizi kırka tamamlarken iki ekliyoruz. Burada çıkarmada bir farklılık var arkadaşlar. Bunu iki büyüttüğümüz için diğer sayıyı da iki büyütmemiz gerekiyor. Aralarındaki farkın değişmemesi için her ikisine de iki ekliyoruz. Bu sayede sayılarımız arkadaşlar birisi kırk, yetmiş beş, diğeri kırk oluyor. Ve bu sayede aradaki fark değişmiyor arkadaşlar. Bakın cevabımız ne oluyor? Hızlı bir şekilde yaptığımızda yetmiş beşten kırk çıkardığında otuz beş cevabını bulmuş oluyoruz. Kısaca şunu söylüyoruz arkadaşlar. Her ikisine de aynı sayıyı ekleyeceğiz. Buna otuz sekize iki lazımsa diğerine de iki ekleyeceğiz. Hadi biz de kendi örneğimizi yazalım. Mesela şöyle olsun arkadaşlar. otuz dokuz eksi yirmi üç diyelim arkadaşlar. Sayılarını birbirinden çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar burada otuz dokuza bir lazım. Her ikisine de bir eklediğimizi düşünerek şuna bir, şuna da bir ekledik. Ve sayılarımız neye dönüştü arkadaşlar? bir eklediğimizde düşünerek yapıyoruz. kırk eksi yirmi dört haline dönüştü. Artık burada daha kolay çıkarma yapabiliriz. Ve burada ne kalacaktır? altı, on altı cevabını bulmuş olursunuz. Tabii ki burada çıkanı sıfıra yapmak daha mantıklıdır arkadaşlar. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Şöyle ifade edelim. yirmi üç ne olabilir arkadaşlar? Bunu otuz yapmak için buna yedi ekleyelim. Buna da yedi ekleyelim. Her ikisine de yedi eklediğimizde bakın bu sefer bunu sıfır yaptık sonunu yirmi üçün. otuz dokuza yedi eklediğimizde kırk altı, yirmi üçe yedi eklediğimizde otuz olur. kırk altıdan otuzu çıkardığımızda direkt on altı cevabını buluruz. Yani her ikisine de aynı sayıyı eklediğimizde çıkarma işleminin sonucu değişmez arkadaşlar. Bir tane daha yapalım isterseniz. Şöyle hemen.
Mesela örnek diyelim arkadaşlar. kırk sekiz eksi on dokuz mu diye ya da ne diyeyim on yedi diyelim arkadaşlar. İşleminde bakın arkadaşlar şimdi on yedi sayısını ne yapabiliriz? yirmi yapmak için buraya üç ekleriz. Buna da üç eklemeliyiz. Çünkü çıkarma işlemi sonucu değişmesin diye. Her ikisine de üç eklediğimizde sayılarımızı yeniden yazalım. Burası elli bir olur arkadaşlar. Diğeri ise yirmi olur. elli birden yirmi çıkarırken zaten sonunun birler basamağı birdir şu sıfırdan dolayı. beşten iki çıktı ne olacaktır? üç olacaktır. Cevabımızı bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.